Ne altın, ne dolar, ne borsa, Edirne'den Kars'a tek yatırım Demirkıran. Demirkıran Arsa Ofisi'nde kampanyalar bitmek bilmiyor. Bu haftaki kampanyamız ise Silivri Büyükçavuşlu. Büyükçavuşlu Silivri merkeze on beş kilometre uzaklıkta ve Çerkezköy sanayi bölgesinde ise sadece yedi kilometre uzaklıktadır. Büyükçavuşlu konum itibariyle E beş ve otobanın buluştuğu noktadadır ve buradaki parsellerimiz ise gişelere bir kilometre uzaklıkta, E beşe ise sadece beş yüz metre uzaklıktadır. Buradaki parsellerimiz dört yüz elli metrekare olarak parsellenmiş, kazıklarımız çakılmış ve yollarımız açılmıştır. Hem yatırımlık hem de yaşam alanı olarak kullanabileceğiniz bir bölgedir. Yaz kış ulaşım sağlayabileceğiniz bir bölgede elektriği suyu mevcut, yerleşim yerine yakın olan bir bölgededir. Eşsiz doğa manzarasıyla muhteşem konumdadır. Hemen alt banttan geçen numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz on on iki kırk altıyı arayarak daha detaylı bilgiler de alabilirsiniz ve servislerimize isminizi de yazdırabilirsiniz. Buyurun sizler de gelin, sizler de kazanın. Sizlerin de bir dikili ağacı olsun. Sizler de Demirkıran Arsa Ofisi aracılığıyla toprak sahibi olun. Ayrıca taksit ve araç takasları imkanlarımız mevcuttur. Bu eşsiz doğa manzarasına sizler de sahip olmak istiyorsanız hemen alt banttan geçen numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz on on iki kırk altıyı arayarak daha detaylı bilgiler de alabilirsiniz ve servislerimize isminizi yazdırabilirsiniz. Buyurun gelin sizler de Demirkıran Arsa Ofisi'ni tercih edin. Sizler de kazanın. Ne altın, ne dolar, ne borsa, Edirne'den Kars'a tek yatırım Demirkıran.